The night moves on And time flies Free to let myself go Love spreads throughout the floor The night moves on And time flies Free to let myself go I'll be perfect to you Happy perfect, oh, oh. Happy perfect, happy perfect, happy perfect, oh, oh. İyi ki doğdum orçak. Geldim benim oğlum, geldi. Abo! Kim yaptı lan sana bunu ha? Söyle kim yaptı? Şey yaptım hanımefendi, hani ben komiklik olsun diye. Kim dedi sana kardeşim komiklik olsun diye çocuğun suratını pastaya batır? Biz sana ne dedik? Gelenlerin çocuğunu oyalar, yüzünü gözünü boya, sosisli balon falan yap. Çocuğunuzun böyle tepki göstereceğini nereden bilebilirim ki hanımefendi? Ben her eğlencede bunu yaparım zaten. Böyle şaka mı olur lan ninnoş? Aa! Orçun? Nasıl konuşuyorsun lan sen palyanço abiyle? O ne yapmasaydı eşe kadar palyanço. Çabuk özür dile palyanço abiden. Yoksa vallahi babanı çağırırım. Ara gelsin bunun götünü bıçaklasın. <laughs> abo görüyor musun bana neler diyor abo. Abo ben nerelerime vuram nerelere gidem abo. O kadar hazırlık yap. Danası anasını beğenmesin. Ay yüreğim kendi. <laughs> tamam hanımefendi lütfen sakin olun. Çocuğunuzun benden özür dilemesine gerek yok. Siz bana ücretimi ödeyin. Bu mesele de burada kafansın lütfen. Oy. Ah. Ah. Ne yaptın lan sen bana? Soğudun mu lan? Ah. ol eşek. Oy, oy bana bir şeyler oluyor. Eşşol eşek. Arayın bunun babasını gelsin soykasını alsın. Neredesin Cuncuk ağa? Cico. Cico. Cico bana bir şeyler oluyor. Cico neredesin? Ne oluyor lan burada? Abla sen iyi misin? Kurtar beni bu soykanın elinden Cico. Ne diyorsun lan sen Ferruh? Ne diyorsun lan? <laughs> Cico! <gülüyor> Neye gülüyorsun lan sen? Abi balyağı şöyle deyince gülmesini tutuyormuş. <laughs> Küçüklükten kalan bir alışkanlıkmış. <laughs> Cico! gel lan dışarı Gelelim sana soytarı efendi. Estağfurullah bey ben soytarı değil palyaçoyum. Öst Sen benim abimin lafını mı düzeltiyorsun lan? Hı? Hı? Dış cephe boyası lan? Ne yapıyorsun lan baba? Ben size böyle mi gösterdim oğlum? Adam dövmek, yemek yapmak ve onu en iyi şekilde sunmak gibidir. Öncelikle haşat edeceğin kişinin işlediği cürüme göre iç malzemenin kramajını ayarlayacaksın. Böyle dizeceksin. Sonra da hazırlamış olduğun bu sokumu narin bir şekilde saracaksın ve sunuma geçeceksin. Senin de amına korum Soytarısının da amına kurum paylaçosunun da amına kurum Siktir git lan buradan Lan kalk git Yavşak Anladınız mı lan? Abi, Abi. Ne oldu Feruk? Valla gezi servisten bir ajan geldi. Dışarıda bekleyin. Ne istiyormuş? Valla hepimizi sikecekmiş ha. E şaka şaka ha şaka ha. Hey geç çağır. Eyler. Ama Geldim geldim. 5 dakika tuvalete gidiyorum diye ayrıldım merkez ofisten. Hemen konuya gireceğim. Hacı Abbas Cıncı. Namı diğer Cıncık baba suç çetesi oluşturmak ve yönetmek, kumar oynatmak, alıkoymak, uyuşturucu kullananlara yataklık etmek, resmi görevlilere rüşvet vermek ve 138 faili meçhulden... Yok abi senin amı. Pardon 186 faili meçhulmüş. Yani? Bu organize suçlardan dolayı müebbet hapse çarptırılmıştır. Yok devenin de Bir adamı domalıp sikir Ne yapacağız şimdi? Bizimle işbirliği yapıp diğer mafya babalarının ismini ve işledikleri suçları itiraf edersen hakkında verilmiş olan müebbet kararından vazgeçilip cezan 5 yıla çekilecek. Ailem ve adamların hem korumamız altında hem de gözetimiz altında tutulacaklardır. Sen bunu bir düşün. Ben sonra tekrar gelirim. Düşündün mü? Şaka şaka. Sen iyice bir düşün. Sonra beni kırmızı attan ara ve kararını bildir. Patron sen ne karar alırsan al, biz senin yanındayız. Hepimiz için en hayırlı karar... Muhabbet! Olacak değil ya! İlaç şey mi olur? Öyle kararı sikerler, üzerine de iki tane pantolon dikerler. Ve siksen olmaz ha. sus. Hepimiz için en hayırlı karar ikincisi beyler. Abi, <laughs> sen içerideyken başımızda kim duracak? Cico. Abi. Cico sen. Olmaz abi, yapamam. Lan dur da lafımı bitirmedim. Pardon abi, dinliyorum. Benim orçun hanım Sabi. Sabi? Sabi. Sa... ...bi. Küçük çocuk demek. Ne diyordum ben? Sabi diyordun abi. He işte. Orçun ben yokken işlerimizi yürütemeyeceği için... ...hiç istemesem de... ...daha önce vay vaylı köyüne, sürgüne gönderdiğim... ...büyük oğlum Soni'yi geri getireceğiz. Soni mi? Soni? Soni. Şimdi yaprağı tuttunuz o. Oh. Alo. Şartlarınızı kabul ediyorum. Beni teslim almak için gelebilirsiniz. Geldik geldik. Kelepçeleyin. Benim çocuğun gözleri mi? Sikin demedim. Kelepçeleyin dedim. Başüstüne amirim. Vay vaylıyı arayın. Sonra da hep beraber gidin, ipte asılı kalan çamaşırları toplayın. Lan burada mısın? Azdan al çoktan çok gider cici hoca. Gelmeyin lan sessizlik baylaço. Alo Sony. Benim çocuğum. Bu köy bizim. Bundan sonra kimse tarlasını satmayacak. Kimse kendi arasında konuşmayacak. Bunun aksini düşünen kim olursa olsun ebesiyle görüşülüp geri dönüş bileti kesilecek. Süte kireç katana, peynire su koyana, yatanı rahatsız edene, tarlasında iyilerek çalışan çiftçiye parmak atarak şaka yapana bedeli ağır ödetilecek. Bunun aksini düşünen kim olduğuna bakmadan selası verilecek. Var mı anlamayan? Şimdi sen yumurtanı al. Sen de al yumurtanı. Onları da getirin bir araya. Çift yumurta diye satın. Ben Ali Çıcağım kardeş. Tavuğunu al. Sonu. Sonu meşgul. İki Bana söyle ne söyleyeceksin. Çift tavuk diye satarsın. Hı hı. He. Evet. Ee. Anladım de. kardeş. Anladım Siz anladım az hala başlayın. Anladım. Abi. Ben da alıp yola çıkıyorum. Anlamayamazsa böyle işler de yap. Sonu? Ne var amına koyayım? Bir şey konuşayım. Cık. Var mı lan anlamayan? Hadi şimdi dağılın. Babanı içeri almışlar. Ekibin başı boşta kalmış. Anlayacağın sürgün bitti. Bizi yeri çağırıyordu. Vallahi bu lan Ali Can. Vallahi. Allah! Memleketin amına koyacağız Ali Can. Eseceğiz Ali Can, eseceğiz. Yeter bu kadar. Buraya gömerler. Haydi. Ali Can, Ali Can, Ali Can, Ali Can. Ali Can, yanımıza adamlardan da alak. Gelin oğlum, gelin. جايين <سؤال> على <سؤال> <سؤال> <سؤال>